Biz istediğimiz sonucun çok uzağında kaldık, başarısız olduk. Ve ben bu başarısızlığı burada İzmir'de kendi başıma üstlenmeye hazırım.
İYİ Parti İzmir adayı Ümit Özlale seçimi değerlendirdi. Sonuçların sadece Genel Başkan Meral Akşener'e mal edilemeyeceğini savundu. O istifa ederse ben de ederim dedi.
Bizler parti olarak bence bu seçim döneminde yeterince çalışmayarak, seçim sonrasını hesap ederek, yeni bir kongrede pazarlıklar yaparak, bütün gücümüzü, motivasyonumuzu sahaya vermeyerek, bütün Türkiye'de başarısız olurken bunu sadece tek bir kişiye bağlamanın ben haksızlık olduğunu düşünüyorum.
yüzde üç virgül altmış dört oy alan Özlale, şahsi çabalarının yetersiz kaldığını ifade etti.
Daha fazla neyi iyi yapabilirdim bilmiyorum. Daha fazla çalışamadım, çalışamazdım. yedi yirmi dört çalıştım. Herkesten daha fazla çalıştım. Herkesten daha fazla koşturdum. Herkes dediğim diğer belediye başkan adayları. Ama sonuçta istediğimizin çok uzağında bir sonuç aldık.